Kabul eyle ya Rab. Kılmış olduğumuz namazları, tutmuş olduğumuz oruçları, diğer ibadetlerimizi makbul eyle ya Rab. Bizleri kendine kul ve Habibine ümmet eyle ya Rab. Burada beraber olduğumuz gibi kıyamet gününde de Peygamber Efendimizin hamd sancı altında beraber olmayı bizlere nasip ve müyesser eyle ya Rab. Uzaktan ve yakından çeşitli zahmet ve meşakkatlere göğüs gererek buraya kadar gelip şu anda el açıp amin diyen şu cemaatimizin her ne kadar ahirete gidenleri ve gidenlerimiz varsa rahmetler ihsan eyle ya Rab. Şu anda amin diyen şu cemaatimizin sağlık ve sıhhatini artır ya Rab. Kaldıramayacağımız, güç getiremeyeceğimiz her türlü dertten, kederden, afattan, kazadan, beladan, salgın hastalıklardan ümmeti Muhammed'i, şu cemaatimizi sen muhafaza eyle ya Rab. Devletimizi ve milletimizi her türlü tehlikelerden, felaketlerden sen muhafaza eyle ya Rab. Ordularımızı karada, denizde, havada her zaman ve her yerde mensur ve muzaffer eyle ya Rab. Bu cami-i şerifin, diğer camilerimizin ve Kur'an kurslarımızın yapımında, tamiratında ve tadilatında eliyle, diliyle, parasıyla veya bedeniyle çalışan Müslüman kardeşlerimizin gerek kendilerinden, gerekse aile fertlerinden her ne kadar ahirete gidenler varsa onların ruhlarına gönderiyoruz, kabul eyle ya Rab. Ya İlahel Alemin, bu cami-i şerifin, diğer cami-i şeriflere yardım eden din kardeşlerimizin hayatta olanlarına sağlık ve sıhhatlar ihsan eyle ya Rab. Camilerimizi cemaatsiz, minarelerimizi ezansız bırakma ya Rab. Ya İlahel Alemin, burada beraber olduğumuz gibi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hamd sancı altında beraber olup onun şefaatine nail olan kullar zümresine bizleri de ilhak eyle ya Rab. Amin, amin ve selamun ala cemi'il enbiyai vel murselin ve ali kullun ecma'in velhamdülillahi rabbil alemin.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم.
هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Değerli cemaatimiz, namaz sonrasında dışarıda bir çay, bir simit ikramımız olacak. Hepinize teşekkür ediyorum. Cuma namazına bundan sonra inşallah camimiz açık olacak. Cenab-ı Hak hepinizden razı olsun. Lillahi Teala'l Fatiha.